Her şeyinizin kaynağı YGT videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk İslami kart olan Tayyab'ı inceleyeceğiz. Uzun süredir video atamıyorum. Bir 5 günlük falan tatile gittim geldim. Birazcık da tatil yapmak istedim. Şimdi tekrar buradayım. Tayyab'ı ben şöyle ki Solcu Gazete'nin Instagram hesabında gördüm. Sonra dedim ki bu büyük ihtimalle Araplara kolaylık olsun diye Türkiye'ye getirilmiş bir şeydir dedim. Sonra böyle Beyaz Kurt ve Sarıcı Enes de videosunu çekti. Dedim ki ben niye çekmeyeyim? <laughs> Ve şimdi buradayım. Başlayacağım. O zaman yavaştan başlayalım.
Evet arkadaşlar, önce Tayyab uygulamasının isminden bahsedeceğim. Tayyab'ın Tayyip'le yani Recep Tayyip Erdoğan'la bir alakası yok. Tayyab Yunus'un firması olduğu için Tayyab denilmiş. Şu şirketin CEO'suymuş ve kurucusuymuş. Sosyal girişimci ve hayırsever diyor Google onun için. Şöyle ilk İslami kart diyor tayyab.com.tr'ye girince ilk İslami kartınızı bugün sipariş edin ve paranızı bereketlendirin. Bugün kart sipariş etseniz ne oluyor? Hemen şöyle göstereceğim. Sipariş ediyormuş gibi yapacağım. Şurada bir şeyler çıktı. Burada kartla ilgili şeyler söylüyor. Burada sanal kartla ilgili bir şeyler söylüyor. Kartı seç diyorsunuz. Şu renkler var. Önde bereket hem Arapça hem Türkçe, arkada da sabır yazıyor diye biliyorum. Hemen şöyle tekrar ana sayfaya gelelim. İlk İslami kart. İslami kartınızı bugün sipariş edin ve paranızı bereketlendirin. İslami kartı helal olduğu sürece yapılan her harcama ibadettir. İlk İslami kartınızı hemen sipariş edin ve günlük ihtiyaçlarınızı bereketlendirin diyor buradaki abilerimiz, ablalarımız. Bu abimiz ne diyor? Hemen onu da dinleyelim. 1.5x'e alacağım ki video çok uzun.
Müslümanların günlük hayatı seçimlerle doludur. Müslüman yemeğin helaline, sözün helaline, gözün helaline ve malın helaline dikkat etmelidir. Parada helale bağlanmak, haram yollardan uzak durmak, israftan kaçınmak ve faizden sakınmak demektir. Peygamber Efendimiz faiz alanın da verenin de Allah tarafından lanetlendiğini buyurmaktadır. Sipay ile ortaklaşa üretilen Tayyab İslami Kart tamamen İslami kaidelere uygun ve helal sertifikasına sahiptir. Tayyab kartlarınızda bulunan paralarınıza faiz uygulanmaz, kredi sistemine dahil edilmez ve bu paralarınız alkol ve kumar içeren işletmelerde kullanılamaz.
Arkadaşlar şöyle minik bir sıkıntı olmuş. Bilgisayarla ses kaydettim. Hiç anlamam bilgisayardan da. Benim sesim gitmiş. Şimdi ses kaydedeceğim. Şimdi alkollü mekanlarda falan kullanılmıyor. Fakat şöyle ki Migros gibi büyük yerlerde mesela alkol satıyor. Oralarda da mı bu kart kullanılmayacak? Öyleyse biraz sıkıntılı olur. Şimdi burada renklere geleceğim. Renkler güzel. Özellikle şu koyu yeşil, lacivert ve mavi gayet güzel. Yani ben alsam büyük ihtimalle lacivertten alırdım. Yani tasarımlar güzel kart olarak. Yani normal kart şeyi Mastercard'ın kartı zaten. Öyle normal kart.
Şimdi burada bir günde kart teslim diyor. Kartı açtığınızda selamünaleyküm falan diyor. Ve şunu soruyorum, bir günde nasıl kart gelebiliyor yani biraz sakıncalı gibi. Hemen nasıl ayarlanıyor? Bir de temassız ödemeler varmış. Burada da işte her ödemenizde sizden sadaka alıyor. Burada abimiz anlatıyor.
Sadakanın her insanın hayatında önemli bir yeri vardır. Bugün sadakamızı nasıl ve ne şekillerde veriyoruz? Peygamber Efendimiz sadaka hakkında yarım hurma ya da daha azı ile de olsa kendinizi cehennem ateşinden koruyun buyurmaktadır. Yine başka bir hadiste Allah'ın en sevdiği amel az da olsa devamlı olandır buyurmaktadır. İşte otomatik sadaka sizlere sürekli olarak sadaka verme imkanı sağlamaktadır. Her ödeme işlemi sırasında sizlerin belirlediği bir miktarın yine sizlerin belirlediği bir hayır kuruluşuna aktarılmasına fırsat sağlamaktadır. Bizler için çok küçük olan bir miktar başkaları için çok değerli olabilir. Sizler de oto sadaka özelliğini kullanmak isterseniz Tayyab kartı kullanabilirsiniz.
Bir de demeyi unutmuşum, bu kart hakkında ne düşünüyorsanız yorumlara yazın.
Sadakanın
Geri ödemeler anlaşmalı işyerleriyle yapılır. Tayyab kart kullanıcıları için umre çekilişi. Şimdi umre çekilişinin detaylarına bakalım. Her ay umre çekilişi oluyormuş. Geziye dahil olanlar Türk Hava Yolları uçuşları Medine, İstanbul, Medine, Cidde, İstanbul. Aktarma, hızlı tren transfer, konforlu otobüs, Mekke otelleri konaklama, Swiss Hotel 5 gün 6 gece, bilmem ne otel. Ondan sonra adını okuyamadım. Al Safi 4 gece 4 gün. Yemekler, Medine ve Mekke kahvaltıları, kutsal yerlere gezi, hacı seti, vize ve sağlık rehberi. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni de Instagram'dan takip edin. Bu arada çocuklarınız için kart, her yaştan aile üyesi için kart çıkarın ve tek uygulamadan yönetin. Çocuklarınız erken yaşlardan itibaren akıllı harcamalar ve finansal okuryazarlık hakkında bilgi verebilirsiniz. Aileniz için İslami kartlar açın ve paranızı tek bir uygulamadan yönetin. Kolaylıklar sadece birkaç adımda aile üyeleriniz arasında ücretsiz para transferi yapın. Her bir çocuğunuz için ATM'lerden ödeme ve para çekme limitleri belirleyin. Çocuklarınız işlemleriyle ilgili bildirim alın. Kayıp veya şüpheli harcama durumlarında kartları uzaktan dondurun. Tayyab kartlar alkol satan yerlere ödeme yapmak için kullanılamaz. Çocuklarınızı bu tür mekanlardan uzak tutabilirsiniz. Tayyab kart ile çocuklarınız finans okuryazarlığı öğretmek artık daha kolay demişler. Helal tasarruf birikim hedefleri belirlemenize ve bu hedeflere başarıyla ulaşmanıza yardımcı oluyor demişler. Detaylar. Tayyab otomatik olarak para biriktirmenizi sağlar. Her ödemenizde belirli bir yüzdesini %1, %5, %10 istediğiniz özel oluşturulmuş bir kumbarada bir kenarda ayırmanız için bir hedef ve bir yüzde belirleyebilirsiniz. Tayyab uygulamasının özel ve kullanışlı işlevselliği sayesinde birikim hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı oluyoruz. Tayyab ile kolayca tasarruf edin, helal para biriktirin demişler. Bu mantıklı. Mesela atıyorum illa hac ibadeti için değil. Mesela bilgisayar alacaksındır. Atıyorum 30 bindir hedefin. 30 bine kadar biriktirebilirsin. Gene hac için biriktirebilirsin. Ne bileyim telefondur, ne bileyim arabadır, başka ihtiyacındır vesaire vesaire.
Şimdi yatırımlarınız helal mi? Tayyab helal makul kıymetli hisse senetleri doğrulama hizmeti. Şimdi bir tane kuruluş var. İslam Finans Kuruluşu ve Muhafaz aman anladığınız denetim kurumu. O işte helal mi haram mı onu belirliyormuş. Oradan size söylüyormuş. Siz de ona göre yatırım yapıyormuşsunuz da ben şurada Tesla hissesini ima ediyor Tesla'yı anlamadım. Tayyab günlük İslami ihtiyaçlarınızı karşılar. Namaz vakti, namaz saatleri ve yeni makaleler için sesli bildirim, takvim, önemli ve İslami için önemli günleri gösteriyor. En iyi Türk müezzinlerin ezanları, kıble, imama soru sor, Kur'an, çeviri ile Arapça Kur'an-ı Kerim. Bir de Tayyab dergisi varmış. O dergiyi de birazdan <clears throat> göstereceğim şimdi size. Şimdi şöyle, bu bir tane uygulamayı sığdırmaları güzel. Çünkü ne bileyim işte Kur'an için, ne bileyim ezan için, takvim için, namaz vakitleri için vesaire 4-5 tane farklı uygulama olabiliyor. Fakat bir uygulamaya bunlar sığdırmış. Bu güzel fakat kredi kartıyla ne alaka? Onu vallahi pek anlamış değilim. Zaten kıbleye Google'dan da girebiliyorsunuz. Yani pek kredi kartıyla bağdaştıramadım. Ha, İslami falan diyor, eyvallah. Da bilmiyorum. Ama bu Türk müezzinleri, en iyi Türk müezzinleri gerçekten en iyilerse ona tamam. Şimdi Tayyab dergisine bir göz atalım. Başlıklar şunlar. Lüks harcamalar günah mıdır? Allah duama cevap verdi 3. bölüm. Başkalarına yardım etmek kalbimizi nasıl yumuşatır? Kendi kredi almayı bıraktım. Sadaka ile ilgili en iyi 5 ayet diye 5 ana başlık diyeyim dergiyi oluşturmuşlar. Mağazada dediğim gibi kart çıkartıyorsunuz. Bunda da şöyle dediğim gibi ben arkasında sabır önünde bereket yazıyor sandım da yanlışmış. Bunlar önünde hiçbir şey yazmayanlar. Bunlar zaten benim beğendiğim renkler. Ben alsam buradan alırım. Bu bereket koleksiyonu. Bu renklerde Arapça ve Türkçe bereket yazıyor. Bu sabır koleksiyonu Arapça Türkçe sabır yazıyor. Büyük ihtimalle Arapça sabır ve bereket yazıyor. Birazcık sallamasyon olabilir. Çünkü tam emin değilim. Burada da en altta da hiçbir şey yazmıyor. Dümdüz kart. Evet arkadaşlar, kartla ilgili bilgiler bu kadardı. Şimdi kendi yorumuma geçeceğim. Şimdi bana göre bu kart İslami denilerek birazcık halkı manipüledir, etkilemedir. Ona doğru yönelmiş bence. Yani ben dini kullanmak vardır ya, onu bence yapmışlar. Çünkü Mastercard hemen hemen her bankanın kartı. Artı olarak faizden istediğiniz kadar uzak durmaya çalışın, bir kredi kartıyla asla kadar duramazsınız. Hadi durdunuz diyelim o kart sayesinde. Mastercard öbür kartlarında faiz falan yapıyor ve Mastercard bunların düşüncesine göre, bu kartın düşüncesine göre günah oluyor.
Türkiye'de ben çok bir yığılmanın olacağını düşünmüyorum. Daha çok Arap turistlerde falan kullanılır büyük ihtimalle. Tabii ki de alan olur fakat öyle Allah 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 hücum diye yığılma olmayacağını tahmin ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı, like çok az atıyorsunuz, like atın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.